Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Amin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Amin.
Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.
Amin.
Allahümme Rabbena ya Rabbena teqabbel minna inneke entes semi'ul alim.
Amin.
Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim.
Amin.
Vehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tariqil müstakim.
Amin.
Bi bereketil Kur'anil azim.
Amin.
Ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin.
Amin.
Ya Rabbel alemin ve ya Erhamer Rahimin. Ey var olan bütün varlıkların sahibi, hakikisi olan Ulu Allah, sana hamd ederiz daima elhamdülillah. Sana iman ettik dedik amentü billah. Tasdik ederiz Peygamberimizdir Muhammed Resulullah. Bize olan lütfu imanına daima elhamdülillah. Bizleri imandan, Kur'an'dan ayırma ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi, ilah olarak senden, peygamber olarak Hazreti Muhammed Mustafa'dan, kitap olarak Kur'an'dan, din olarak İslam'dan razı olduk. Bu inanç ve bu ikrar üzere yaşıyoruz. Bizleri bu inançtan, bu ikrardan mahrum eyleme ya Rabbi.
Amin.
Bu dünyadan mezun olurken de bu şekilde imanlı bir şekilde ebedi aleme göçmeyi bizlere cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, ilahi kitabımız Kur'an-ı Kerim'den Sure-i Celiller okuduk, Aşir Şerifler okuduk, dua ediyoruz, tekbirler getirdik. Ya Rabbi, meclisimizden Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa'yı, bütün peygamberleri, ümmetlerini haberdar eyle ya Rabbi.
Amin.
Hasıl olan sevabı, başta sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa'nın, bütün peygamberlerin, ümmetlerinin, dinimizin, Kur'an'ımızın, ezanımızın, bayrağımızın, mukaddesatımızın, her karışı ayrı bir güzel olan cennet vatanımızın bize kadar ulaşmasını emeği geçen bütün mümin ve müminatın, şehitlerin, gazilerin, Allah dostlarının ruhuna ayrı ayrı hediye eyliyoruz. Sen vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Hasıl olan sevabı ya Rabbi, şu dini merasime, şu din kardeşimize olan bu görevini, bu dünyadaki son görevini yapmak üzere buraya gelen, şu anda duamızı amin diyen şu kardeşlerimizin bu dünyadan ahirete göçmüş olan ana baba, evladı, iyal, akraba talukatından kim varsa onların da ruhlarını hediye ediyoruz. Sen vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Hasıl olan sevabı haseten ve ammeten, her fani gibi ilahi emrine, ilahi fermanına boyun eğip aramızdan ayrılan Şemsettin abinin de özellikle ruhuna bağışlıyoruz. Sen ulaştır ya Rabbi.
Amin.
Kabrini pürnur, makamını cennet eyle ya Rabbi.
Amin.
Daha önceden bu ailenin ahireti irtihal etmiş olan evladı, yakınları, akraba-ı talukatından kim varsa onların da ruhlarını ayrı ayrı hediye ediyoruz. Sen ulaştır ya Rabbi.
Amin.
Kabirlerini pürnur, makamlarını cennet, derecelerini âli eyle.
Amin.
Geride kalan eşine, yavrularına, akraba-ı talukatına sabrı cemil, ecr-i cezil ve hayırlı uzun ömürler ihsan eyle ya Rabbi.
Amin.
En büyük vaaz olan, en büyük nasihat olan şu tablodan ibret almayı cümlemize nasip eyle ya Rabbi.
Elimizden başka bir şey gelmiyor, dua ediyoruz. Biz de bu dünyadan her fani gibi göçtüğümüz zaman bizlerin arkasından her zaman daima hayır duada bulunacak, amel defterimizi kapattırmayacak nesilleri, güzel ameller arkamızda bırakmayı nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
En büyük nimet ki imanı bahşettin. İmandan sonra en büyük nimet sağlığı bahşettin. Buraya kadar gelebildik. Ya Rabbi bizleri imandan, sağlıktan, huzur, mutluluktan mahrum eyleme ya Rabbi.
Amin.
Kalan ömrümüz yaşadığımız ömrümüzden daha hayırlı, bereketli, sağlıklı eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi bu vesileyle inanmayanlara hidayet nasip eyle. İnanıp da gaflet, delalet içerisinde senin emirlerinden uzak olarak yaşayanlara da bu güzellikler yaşamayı nasip eyle ya Rabbi. Dualarımızı Mekke-i Mükerreme'de, Ravza-i Mutahhara'da, mübarek zamanlarda, mübarek mekanlarda yapılıp da kabul ettiğin dualar içerisinde dahil eyle ya Rabbi. Cennet vatanımızı kıyamete dek payidar eyle ya Rabbi. Payidar eyle ki ya Rabbi, böyle acı günlerimizde ya Rabbi huzur içerisinde, selamet içerisinde bir araya gelip kardeşlerimizin acısını paylaşabiliyoruz. Sevinçli mutlu günlerimizde, düğünümüzde, bayramımızda bir araya gelebiliyoruz. Şu sancağın altında bu güzellikleri kıyamete dek bizlere daim ve kaim eyle ya Rabbi. Ya Rabbi amin diyen kardeşlerimizin gönüllerinden geçen, bizim dile getirmediğimiz ne gibi hayırlı istekleri varsa bu kardeşlerimize nasip eyle ya Rabbi. Ne gibi sıkıntıları varsa bu kardeşlerimizden halas eyle ya Rabbi. Dualarımızı tekrardan kabul eyle. Günahlarımızı affeyle. Merhum amcamızın Şemsettin abinin ruhunu şad eyle. Çekmiş olduğu uzun süreden beri çekmiş olduğu hastalığını, sıkıntılarını, günahlarına kefaret eyle ya Rabbi.
Amin.
Ebedi saadet yurdu cenneti kazanmayı, cemalullah'ını görmeyi Şemsettin abiye, bizlere, bütün geçmişlerimize nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Amin. Bi hurmeti Daha ve Yasin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Allahümme salli ala seyyidina. Muhterem cemaat, cenaze yakınları adına hepinizden Allah razı olsun.
Cenaze yakınları da şöyle uygun bir yere geçsinler. Taziyede bunlarım inşallah.
Tokat ERBAA, ERYABA köyünden hepinize sevgi ve selamlar.